Biliyorsunuz 4 maç kaldı. Her maç artık çok önemli. Her 3 puan çok değerli. Kendi sahamızda Cumartesi Karagümrük'le oynayacağız. Çalışmalarımız zaten devam ediyor. Bugün de gördüğünüz gibi statta bir taktik antrenman yapacağız. Çok önemli maç. Takımımızın durumuna geldiğimiz zaman Amar Rahmanovic'in ve Adil'in cezaları var. Onun dışında tam takım olarak çalışıyoruz. Zor bir maç olacak. Karagümrük takımının da hem oyuncu kalitesi hem teknik ekibi hem Avrupa hedefi onlar için de bu maçı önemli bir hale getiriyor. Ama biz yine rakibimizden daha iyi mücadele etmeye çalışacağız. İyi futbol oynamaya çalışacağız ve inşallah kendi evimizde kazanmaya çalışacağız. Aslında bir sezon sonu değerlendirmesi gibi olmasın çünkü yarış tüm hızıyla devam ediyor. Ama tabii ki bir futbol takımının belli noktalara gelmesi için belirli şartların oluşması lazım. Bu da en başta yönetimde bunlardan bir tanesi. Hem başkanımız Fatih Bey hem yönetimimiz sürekli yanımızdalar. Tüm sorunlarımızla sağ olsunlar ilgileniyorlar. Yani bizler için önemli olan şudur. Teknik hedef futbolcular için en önemlisi sadece futbolu düşünmek, sadece dikdörtgene konsantre olmak. Biz de başka bir sorunla hiçbir şekilde bugüne kadar sezon boyunca uğraşmadık. Yeri gelmişken siz de sormuşken hem Fatih Başkanımız hem de yönetim kurulumuza bu noktadaki katkılarından dolayı, bize desteklerinden dolayı da teşekkür ediyorum. Çeşitli sıralamalara göre belli takvimlerimiz olacak. Şu anda ama bahsettiğiniz gibi inşallah ligi ikinci sırada bitirebiliriz. Onun mücadelesini vereceğiz. Transfer çalışmalarımız hem scout ekibimiz şu anda Avrupa'da çalışmalarını sürdürüyorlar. Hem yabancı futbolcular belirleyebilme adına hem de gurbetçi Türk oyuncularla alakalı desteklemek adına. Bunun yanında teknik ekibimden de iki tane antrenörüm bu çalışmalara destek veriyor. Ama şu anda kesinlikle ve kesinlikle önceliğimiz birinci sırada Fatih Karagümrük maçı ve bunun devamında geri kalan lig maçlarımız. Ama şunu da yapamıyoruz. Ya transfer önemli değil, sadece ligimize konsantre olalım. Hayır, transfer zaten çok dinamik bir süreç. Bütün takımlar için sezon boyu süre gelmesi, süre gitmesi gereken bir süreç. Bizim de rutin çalışmalarımız devam ediyor ama şöyle bu çalışmalarla şöyle bir avantaj yakalamış olacağız. Sezon bittiği zaman sıfırdan başlamamış olacağız. Belli noktalarda hem mevkisel hem de sayısal anlamda daha sade bir liste üzerinde çalışmış olacağız. Yani lig yarışıyla beraber bu hazırlıklarımız da sürüyor.